Cahillerle hiç tartışmaya girme. Cahillerle hiç tartışmaya girme. Cevherini sakın boş yere serpme. Cevherini sakın boş yere serpme. Kör olana boşa renk tarif etme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Gelmiş gelecekle her gün avunur. Dünya ehlinin yanında oturur. Dünya ehlinin yanında oturur. Verirsen cevheri boşa savurur. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Cebrail herkese getirmez haber. Kıymet bilmeyene verilmez cevher. Kıymet bilmeyene verilmez cevher. Versen bile daim elinle iter. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Uzak yaşayanlar bugün sultandan, rahmet alamaz alemde Rahman'dan. Beslenemez hiç hikmetli Kur'an'dan. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme.
Veli nebilerle muhabbet yapmaz, sözünü tutmaz, hiç ahdinde durmaz. Hakikatı desen kulağı duymaz, kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Ehli olmayana muhabbet etme, İstemeyene hiç bal kaymak verme. Hakkı isteyene hep hakkı söyle, kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Erdinç bu sözleri yabana atma. Erdinç bu sözleri yabana atma. Mücevherleri sen mangıra satma. Mücevherleri sen mangıra satma. Ehli dünyaya hiç sırrını açma. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Ehli dünyaya hiç sırrını açma. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Kıymet bilmeyene mücevher verme. Hu.